Önemliydi. Devrim niteliğindeydi. Çok da böyle senaryolu bir açılıştı. Böyle isim vermeden bir, yani bir daha dünyaya gelsem çok şey söylemek isterdim. Kripto paralar, blockchain, yani müzikle daha fazla yol almak. İstediğimiz zaman kesebileceğiz değil mi bunları? Ben Barış Kocagöz, İzmir Ticaret Borsası Meclis Başkanıyım. İki dönemdir Meclis Başkanlığı görevi yapıyorum. Bundan önce de iki dönem Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği görevinde bulundum. Yaklaşık on beş yirmi senedir görevdeyim İzmir Ticaret Borsası'nda. İzmir Ticaret Borsası tarım ürünleri ticaretinde bütün ürünlerin doğru şekilde alışverişinin yapılmasını sağlayan bir kurum. Hem bunu tescilliyor hem de bu alışverişlerin doğru ve hakkaniyetli bir şekilde olması için bir sistem yürütüyor. Yıllardır tarım ürünleri pazarlamasında Türkiye'nin lider kurumu olmuştur. Tarım. Tarımda bizim servete dönüştürmemiz için ürünlerimizi katma değerli hale getirmeliyiz. Yani ham tarım ürünleri yerine onları nasıl işleriz, ne şekilde değer katarız ve o şekilde pazarlarız, bunu başarmamız gerekiyor. Çok böyle isim vermeden bir anımı anlatayım. Yaptığımız görevler dolayısıyla bazı projeler ve bunların açılışları bizleri hep çok heyecanlandırıyor. Onlardan birisi önemliydi, devrim niteliğindeydi. Elektronik platform açılışı ilk projesi Türkiye'nin, yine her zaman gibi İzmir Ticaret Borsamız yapmıştı. Ee, biz de bu Pamuk Korbey'inde, bizim tarihi Korbey'de bu açılışla ilgili çok özel bir program yaptık. Program öyle çok alışılagelmiş de değil. Tabii bizim Korbey'imizi görmeyen bilmeyebilir ama çok kısaca tarif edeyim. Yuvarlak basamaklar, herkesin oturabildiği küçük bir amfiteyatro gibi düşünün. Orada protokolü oturtmak ve yerleştirmek çok zor. Özellikle de böyle bakanlı programlarda insanları yerleştirmek açısından epey zorlanırsınız. Odalar Birliği Başkanımız var, bakanımız var, ilgili bakanımız var falan. Çok da böyle senaryolu bir açılış, işte çanlar çalınacak, öbürü başka bir şey yapacak falan. Bir geldi bütün konuklar. Tabii konuklar geldiğinde biz ahşap o tarihi basamaklara isimleri koymamıza rağmen herkes patırkütür oturdu. Bakanın yanında yönetim kurulu başkanımızın olması lazım. <laughs> Odalar Birliği başkanımızın yanında benim olmam lazım. Maalesef başkaları oturdu bakanın yanına. Siyasi bir kimlikti oturan. Program başlayamıyor tabii. Çünkü onun olması için yönetim kurulu başkanının orada oturuyor olması gerekiyor. Çan çalacak yani, öyle bir şey var. Benim böyle doğru olan neyse biraz böyle pat diye söyleme özelliğim var. Hiç unutmuyorum yani bakanın Önünde demiştim ki oradan lütfen kalkın. Burası yönetim kurulu başkanının yeri. Sizden ricam biraz şey yapın ama herkes tabii bakanın yanında poz vermek istediği için epey bir zorlanmıştık. Fakat bunun sonunda iş tatlıya bağlanmıştı. İşte T O B başkanımız da devreye girmişti. Planlandığı gibi gerçekleşmişti sonuçta ama o gün bayağı bir stres yaşadık bununla ilgili, fakat başarıyla bir tören oldu. Yani çalışmak, inanmak ve tabii ki hedefe kilitlenip sebat etmek, sabretmek. Valla ben ailemden aldığım en büyük tavsiyeyi öne koyacağım. O da dürüstlük. Yani bazen işin lehine ipin ucunu kaçırdığımı düşünüyorum. Bu konuda kendimi eksik görüyorum ve geliştirmeye çalışıyorum şu dönem. WhatsApp, Android. Teknolojiyle aram çok iyidir. Hatta o kadar iyidir ki birçok aleti yaparım. Tamir etmeye kalkarım. <laughs> Yani bayağı iyidir teknolojiyle aram. Bu konuda da ben eksiğim ama bu benim kendi tercihim. Ben çok istemedim sosyal medyanın içine girmeyi. Mecbur kaldım. LinkedIn açtım yani ilk defa. Onun dışında çok e, hoşuma gitmiyor insanların özelini, yaşamını herkesle paylaşması. Bence çok doğru da değil. Ha, gündemi dijital ortamda gazetelerden takip ediyorum. Dijital gazeteleri her sabah okurum. Ailemiz, arkadaşlarımız, bir de iş, çalışma hayatı tabii ki. Pek zannetmiyorum ama bu belli olmaz tabii ki. Benim bir tane kızım var zaten. Farklı kabiliyetleri ve eğilimleri var. Ona çok müdahale etmek istemiyorum. Burada çok önemli bir mesaj da vermek istiyorum. Bunu yaşadım ben başka örneklerde. Hem kendi hayatımda hem başka örneklerde. Bence çocuklarımızı yönlendirmek, empoze etmek çok doğru değil. Yani çocuklar kabiliyetli oldukları, sevdikleri konularda çok daha başarılı oluyorlar ve çağ o kadar hızlı değişiyor ki bizim çok iyi diye nitelendirdiğimiz işler yarın bambaşka bir pozisyona düşebiliyor biliyorsunuz. Bazı işler kapanıyor şimdi. Pandemi geldi, dünya değişti. Bambaşka dijital dünyada işler yukarı çıktı. O nedenle biz bu kadar öngörülü olma kabiliyetine sahip olduğumuzu zannetmiyorum ben.
Vallahi herhalde Los Angeles derim. İzmir'de hiçbir takımı ayıramam ama Galatasaraylıyım çok koyu. Özellikle yüzmeyi çok seviyorum. Mümkün olduğunca yüzmeye çalışıyorum. Oldu tabii. Benim kendi amcamın romanı Kalpaklılar beni çok etkiledi. Çünkü ülkemizin kurtuluş mücadelesini baştan sona Ege'den bakan bir gözle anlattığı için bütün yöreli, yöremizdeki yaşananlar ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ileri görüşlülüğünü orada bir kez daha görerek çok etkilendim tabii ki. Film olarak da bilim kurgu filmlerini çok seviyorum. Kontak filmi beni çok etkiledi. Yaklaşık yirmi yıllık falan bir filmdir. İşle ilgili ilham almaksa ben çalışmayı çok seviyorum. Severek çalışıyorum. O da bana ilham veriyor. Borsamızın tabii birçok projesi var biliyorsunuz. Vadeli işlem ve opsiyon borsası aslında çok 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 önemli bir projeydi. Aslında o projeyle başlayan, şimdi Elidaş lisanslı depoculukla devam eden bir zincir şeklinde. Çünkü biliyorsunuz tarım ürünlerinin vadeli işleme tabi tutulması aslında karşılığında da fiziki olarak o elektronik ürün senetlerinin depoda bulunması aslında birbirini tamamlayıcı bir etken. Hala bitmemiş projemiz olarak lisanslı depoculuğun fiziki teslim ve elektronik ürün senedi projesi beni çok etkiliyor ve çok mutluyum bu anlamda. Çünkü üreticilerimiz gerçekten çok sevdiler ve şimdi de yatırım yapıyoruz borsa olarak. İkiye katlıyoruz kapasiteyi. Devamındaki Türkiye Ürün İhtisas Borsası, yani o ürünlerin el değiştireceği ürün ihtisas borsası çok önemli olacak. İnşallah umarım orada da başarılı oluruz. Tabii ki yeni başlayan İzmir Tarım ve Teknoloji Merkezimiz çok önemli proje olacak. Ben biraz milliyetçi bir şahsiyetim. Önce ülkem, sonra ailem, sonra işim. Ülkemin çok iyi noktaya gelmesini çok arzularım, hayal ederim. Çünkü o geldiği zaman hepimiz mutlu olacağız. Hem ailemiz e, mutlu olacak, işimiz zaten olur. Oh, çok şey. E, çok şey söylemek isterdim. Ben iş hayatına erken başlayan bir insanım. O yüzden bazı yapamadığım şeyler oldu. Yani müzikle daha çok, biraz daha fazla yol almak isterdim örneğin. Yani bir daha dünyaya gelsem belki de iş hayatı yerine müzik hayatını bile seçebilirim yani öyle diyebilirim.